Kolay gelsin. Merhabalar. Sen sola mı geçeceğiz? Arkadaşlar kolay gelsin. Hocam buyurun, karşılaşmayı değerlendirerek başlayalım.
Evet, aslında biz buraya gelirken zor bir karşılaşma olacağını biliyorduk. Göztepe'nin bugün bir kazanma iradesi ve konsantrasyonuyla sahada yer alacağını biliyorduk. Zaten rakibimiz önde baskıyı son maçlarda iyi uygulayan bir rakipti. Göztepe tam da beklediğimiz gibi başladı maça, etkililerdi, isteklilerdi. Beklemediğimiz şey bizim ilk 15 dakika bu baskıyı bir türlü aşamamamız oldu. Ama daha sonra oyunda dengeyi sağladık ve ataklar yapmaya başladık. Bir direkten dönen top, sonra gelen gol iyice bizim takıma da yere daha sağlam bastı ayaklar. Göztepe'nin ilk yarı sonunda yediği kırmızı kart ve eksik kalması bizim gibi iyi pas yapan bir takım için gerçekten avantajdı. İkinci yarı bir 10 dakika Göztepe yine bir etkili giriş yaptıysa da geri kalan dakikalarda takımın oyunun kontrolünü elinde tuttu. Ve skor arttırabileceğimiz anlar vardı, olmadı. Bugün şunu çok rahat söyleyebilirim. Konyaspor çok iyi bir gününde değildi. Ama maçın kırılma anları bizim lehimize gelişti. Ve buradan çok değerli bir galibiyet aldık. Takımımı kutluyorum. Göztepe'ye de bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Sorusu olan var mı?
Tebrikler hocam. İyi yolculuklar.
Teşekkürler. Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Soru var mı? Buyurun.
Hocam tebrikler.
Sağ olun.
Mihailak son 3 haftadır pozisyonları Bonfiyacı harcıyor. Özel bir uyarıda bulunuyor musunuz Mihailak'a?
Evet, Mihalak şu anda pas şut zamanlamasıyla alakalı sıkıntılar yaşıyor. Mesela bugün belki bir pozisyon vurması gerekirken pas verecek arkadaşını aradı. Çünkü o da bunun pas vermiyor, egoistçe kendi değerlendiriyor, baskısını üzerinde hissettiğini gösteriyor. İlk önce oyuncumuzu rahatlatacağız. Onun iyi niyetinden şüphesi olmadığını biz biliyoruz. İyi niyetinin olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Bu zamanlama hakkında da pozisyon pozisyon ona doğru zamanda pas mı şut mu seçenekleri hakkında gerekli konuşmaları yapacağız.
İlhan.
Hocam iki sorum var. Maçın başında ve ikinci yarının başında Göztepe'nin etkili bir oyunu vardı. Ancak Mpoku'nun oyuna girmesinden sonra Konyaspor daha derli toplu ve top yapan bir takım oldu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? İkinci sorum ise Bytyqi'nin ciddi bir sakatlığı var mı? Neler söylersiniz?
Şimdi Mpoku evet sezona direkt oynayarak başladı. Sonra bir tam hazır olmadığı için biraz geride kaldı. Sonra bir sakatlık dönemi girdi araya ve yeni yeni iki maçtır da takıma gerçekten sonradan girip çok iyi katkı veriyor. Kalitesinden hiçbir şüphemiz yok. Sadece biraz temposunu arttırmamız gerekiyor. 90 dakikaya çıkarmamız gerekiyor. O da çok istekli. Çok değerli bir oyuncumuz. Bugün de gerçekten oyunu son derece rahatlattı. İnşallah böyle devam eder. Bizim için büyük bir güç olur.
Zümer'le alakalı evet gerçekten çok sert bir pozisyon. Ben sonradan seyrettim. Ama darbeye bağlı bir şu anda sıkıntı yaşıyor. Dizinin bağlarıyla alakalı bir sorun olduğunu doktorumuzla konuştuğunda zannetmediğini söyledi. Biraz zamanı alacak ama belki bir hafta çok diziyle alakalı ciddi bir problemi şu an için yok görünüyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.